Ya sen Türkiye'de bir takımın yetmiş beş milyon euro vermesinin kolay olabileceğini düşünüyor musun yani? Hadi alsınlar abi. Hadi.
Peki Muslera bu ülkeye gelmiş en başarılı yabancı oyuncu diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. En başarılı yabancı oyuncu Hacı'dır. Galatasaray'ı bekleyen en büyük tehlike Muslera ve Osimhen'in ayrılışı. Bence Fenerbahçe'de şampiyonluk gelmemesinin bir numaralı sorumlusu Mourinho'dur. Fikret Orman'ın yaptığını yapmadan Beşiktaş düzelmez. Mourinho'nun kadrosu hiçbir zaman Aragones'in ve Del Bosque'nin kadrosu gibi kötü kadrolar olmadı. Rijkaard'ın kadrosu gibi kötü kadrolar olmadı. O Mourinho için bahane olamaz. Ben öyle kandıramaz.
SkySpor ekranlarından herkese merhabalar. Kaptan programıyla karşınızdayız. Kaptanım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Artık sezonun sonuna doğru gelirken şampiyon da belli oldu.
Evet.
Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluğunu ilan etti. Öncelikle kısaca bu şampiyonlukla alakalı yorumunu alayım, daha sonra yorumlara da geçeceğim.
Yani şampiyonlukla ilgili konuşacak bir şey yok ki. Ne konuşacağım? Galatasaraylılar konuşsun kendi şampiyonluğuyla alakalı.
Galatasaraylılar da konuştu. Başkan Dursun Özbek, çok çetin bir sezonu geride bıraktık. Büyük zorluklarla kazandık bu şampiyonluğu. Kendimi bildiğimden beri kazandığımız en zor şampiyonluk buydu dedi. Birçok cephede mücadele ettik dedi.
İşte şampiyonluğu değerli göstermek için bunları yapacak. Kolay, kolaylıkla kazandık demez ki. Kara borsayla, illegal bahis sponsorluğuyla veyahut da işte bilmem ne sponsorluklarla kazandık demez ki. Oradan gelen paralarla Osimhen'i aldık demez ki. Ne diyecek? Tabii ki en değerli şampiyonluk görecek. Ne diyormuş orada en değerli ne?
Birçok cephede mücadele ettik. Kazandığımız en zor şampiyonluktu.
Yani kendi döneminden bahsediyor, tarihten bahsediyor.
Bence tarihten bahsediyor.
Tarihten bahsediyorsa yani UEFA Kupası çok mu kolay alınmış?
Onunla birlikte Şampiyonlar Ligi ile alakalı da taraftarına aslında mesajı veriyor. Taraftara Şampiyonlar Ligi'nde iyi mücadele edecek bir takım sözü veriyorum. Geçtiğimiz yıl bunu yapamadık.
Üç senedir, üç senedir aynı sözleri veriyorlar.
İnşallah bu sezon iyi hazırlanıyoruz diyor.
Ne hikmetse burada yaptıkları mücadeleyi Young Boys'a karşı, Sparta Prag'a karşı, Kopenhag'a karşı, Alkmaar'a karşı, Malmö'ye karşı, Dinamo Kiev'e karşı yapamıyorlar. Nasıl olacak bu iş? E tabi orada, oralarda da bir Kadir Sağlam gelse, Arda kardeşler gelse orada da mücadeleleri rahat olur yani.
Bir diğer yönetici Abdullah Kavukçu da aslında transferle alakalı önemli açıklamalarda bulundu.
Hı.
Osimhen Galatasaray'da kalmak isterse bonservisini almak için hazır bir vaziyette bekliyoruz diyor.
Bak burada bile bir eyyam var. Hani siz Galatasaray'dınız, istediğini alırdınız, istediğinizi alırdınız. <clears throat> Hadi alın.
Parası hazır diyorlar ama.
Hadi alın.
Hadi alsanıza. on beş istiyorsa otuz verin tutun. Hadi alın. Jelert transferine benzemez bu iş. Ndombele, Tete transferine benzemez bu iş. Vinicius transferine benzemez. Jakobs transferine, Frankowski transferlerine benzemez bu iş. Hadi alsanıza.
Türkiye'de kalacağına ihtimal veriyor musun?
Ya onu bilemem abi. Paraya bakar. Paralar hazırsa alırlar. Ya sen Türkiye'de bir takımın yetmiş beş milyon euro vermesinin kolay olabileceğini düşünüyor musun yani? He?
Çok zor. Çok zor yani.
Hadi alsınlar abi. Hadi. Adama sorarlar. Senin bu kadar borcun varken yetmiş beş milyon euro parayı nereden buldun diye.
Fenerbahçe'nin de teklif yaptığı söyleniyor.
Fenerbahçe yapar abi. Yani cebinden veriyor. Siz nereden veriyorsunuz? Hangi gizli sponsorluklarla bunu vermeye çalışacaksınız? Hadi alın abi madem öyle. Galatasaray almak istiyorsa alsın Osimhen'i. Parası hazırsa alsın hadi.
Galatasaray'da tabii yeni sezon öncesinde aslında transfer planlamasının yanı sıra iç transferde de önemli gelişmeler yaşanması bekleniyor. Muslera konusu belirsiz mesela. Dursun Özbek Muslera memleketine dönmek istiyor. Kalması için konuştum ama gitmekte çok ısrarcı. Biz de kalmasında ısrarcı olacağız diyor.
Yani iki tarafta kendine göre, iki tarafında kendine göre haklı argümanlar var. Muslera da gitmek istemekte haklı. Geldi, çalıştı, başarılar edindi, iyi paralar kazandı. Artık memleketini özleyebilir. Her insanın özleyebileceği gibi. Galatasaray da ondan daha iyisini bulamayacağı için şu anda onun da e, bu yaşına göre de iyi performans sergilediği için onu da tutmak istemesi normal.
Peki Muslera bu ülkeye gelmiş en başarılı yabancı oyuncu diyebilir miyiz?
Diyemeyiz.
Kimdir?
Bir defa oyuncu kıstası çok yanlış bir defa. En başarılı yabancı oyuncu Hacı'dır. Ama en başarılı yabancı kaleci süreye göre Muslera'dır. Yeteneğe göre Schumacher on tane Muslera, yirmi tane Taffarel eder. Ama kupaya göre de Taffarel'dir.
Evet.
UEFA kupası var.
Tabii Muslera deyince aklımıza son Kayseri karşılaşmasında attığı penaltı golü de geldi. Muhtemelen zaten tarih boyunca da hatırlanacak bunlar. Kayserispor kalecisi Bilal Beyazıt da E T Spor'a bağlandı ve orada dedi ki Muslera bana penaltı atacağım için üzgünüm dedi. Onunla son yıllarda çok güzel bir diyaloğum var. Ona penaltıyı kullanırsan sana kırılmam dedim diye bir açıklamada bulundu.
E Muslera'nın zaten e, kaybeden takımın kalecilerine karşı veyahut da kaybeden takımın oyuncularına karşı hep iyi diyaloğu oldu. Ama kazananlara karşı tekme attı. İşte Young Boys'un oyuncularına neler yaptı gördünüz. Ya da geçen sene Malatya maçında şampiyonluğu kaybedince Fatih Terim döneminde Malatya Spor kalecisinin elini sıkmadı. Ama Muslera maç kazanınca rakip takıma kalecisine sarılmayı biliyor. Ama maç kaybedince veya şampiyonluğu kaybedince rakip takımın eli, kalecisinin elini sıkmıyor. Kafadan atmıyorum bunları yani.
Evet. Peki yeni sezon için Galatasaray'a bir öneride bulunsan nasıl bir öneride bulunursun kaptan?
Ya Galatasaray ben öneride bulunmam.
Çünkü
Ben Galatasaray değilim ki Galatasaray öneride bulunayım.
omurga değişecek gibi görünüyor. Muslera'nın ayrılığı olası, Mertens'in ayrılığı olası, Osimhen'in ayrılığı olası.
Ya Galatasaray için, Galatasaray için yani senede otuz beş transfer yapıyorlar zaten yani.
Ciddi bir kriz bekliyor aslında.
Galatasaray için o gelmiş bu gitmiş, her, her an hiç um, ummadık yerlerden ummadık sponsorlar bulup, gizli sponsorlar bulup her türlü parayı tedarik edebiliyorlar yani.
Ciddi bir kriz var orada. Muslera'dan sonra hiçbir kaleci tatmin etmeyebilir.
Galatasaray'ın en büyük, Galatasaray'ı bekleyen en büyük tehlike Muslera ve Osimhen'in ayrılışı. İkisinden de daha verimli, çünkü Simovic'ten sonra bir ara girdi.
Evet.
Aynı kalite kaleci bulamadılar. Taffarel geldi, gitti, aynı kalitede kaleci bulamadılar. Mondragon geldi, gitti, aynı ayarda kaleci bulamadılar. Şimdi Muslera'dan sonra da bu eksikliği yaşayacaklar. Osimhen'den sonra da bunu yaşayacaklar.
Osimhen sonrası, Muslera sonrası taraftar tatmin edecek birini bulmak gerçekten çok zor. Buradan da kaptan Fenerbahçe'ye geçelim.
Geçelim.
Sana aslında birçok yayında zaman zaman bu soruları sorduk. Ancak bugün bence tam sormamız gereken zaman. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etmişken şu soruyu soruyorum. Fenerbahçe'de neden şampiyonluk gelmedi?
Hmm. Bence Fenerbahçe'de şampiyonluk gelmemesinin bir numaralı sorumlusu Mourinho'dur. Ben bu sene özelinde başkana hiçbir eleştiri, başkana ve yönetime hiçbir eleştiri yapamam. Mourinho kim istediyse aldılar. Ya Mourinho gibi ahçı gibi düşün. İhtiyacı olan bütün sebzeyi meyveyi aldılar, dolabı doldurdular ama Mourinho iyi yemek yapamadı. Yan etkenler var mıdır? Vardır ama yüzde yetmiş suçlu Mourinho'dur. Hiç bunu tartışmam bile. Buradan Mourinho kalmasın gibi bir anlam çıkmasın. Kalacaksa da bu sene nasıl, neden başarısız olduğunu, neye konsantre olamadığını, neyi algılayamadığını, niye böyle bu sene yetersiz kaldığını izah ve ikna etmeli.
Evet kaptan, bu arada tabii Mourinho'nun da sezon başından beri yaptığı açıklamalar aslında gündem oluyor. Sezon başında biraz daha sempatik geliyordu. Şu anda başarı gelmediği için Fenerbahçe taraftarında da bu açıklamalar antipati yaratıyor.
Aynen öyle. Hep bir böyle yani Mourinho gibi bir adamın bahaneye sığınmasını kabul etmiyorum. Mourinho'nun bahaneye sığınma hakkı yok. Senin elindeki imkanlar, sana verilen imkanlar, bir çocuk düşün ya da bir şey düşün. Sobalı evde oturuyor. Kömür yok. Yakacak yok. Yiyecek yok. Öbürünü de düşün. Her şey var. Her türlü imkan var.
Hı hı.
Sana her türlü imkan sunuldu ya. Her türlü imkan sunuldu. Şşş. Mourinho'nun tamam bunu izah etmeli. Öyle bir şey izah etmeli ki
Ne dese ikna olursun?
ne dese ikna olacağımı biliyorum ama onu burada söyleyemem.
Peki hem taraftarın hem medyanın aslında söylediği bir şey de var. Şimdi kaptan sen de diyorsun ki yönetim ona her şeyi verdi, tüm imkanı sağladı.
Sence vermedi mi?
Verdi.
Hı.
Ama taraftar ve medya şunu da söylüyor aslında, diyorlar ki bahaneyi de verdi. Mourinho en ufak bir başarısızlıkta konuyu yapıya getirdi, konuyu saha dışına getirdi dedi.
Bunda kısmen Haklı olabilirsin. Mourinho'nun hiçbir bahanesi, yani Mourinho'nun bu bahanesinde haklı tarafları var ama hiçbiri kendi temel hatalarından, temel eksiklerinden, bu sene yaptığı hatalardan daha büyük hatalar değildi.
Peki biraz da işin yönetim tarafını konuşacak olursak şu anda bir imza kampanyası var. Aynı zamanda Başkan Ali Koç da kongre kararı aldı. Birçok yayında bu kongre kararının yanlış olduğunu söylesen de kaptan, şu anda bir seçim çalışması var gibi gözüküyor.
Evet, yanlış bir şey. Bu seçim yanlış. Aklı başında olan herkes bu seçim kararının, imza kararının, imza e, toplanma kararının yanlış olduğunu söylüyor. Fenerbahçe Başkanı böyle gönderilmez. Bu bir itibar suikastidir. Fenerbahçe Başkanı olağanüstü kongreyle gönderilmez. Olağanüstü genel kurula gönderilmez. Onun için normal sürecin beklenilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Eylül ayında yapılacak kongre içinde tarihin yanlış olduğu söyleniyor.
Onun da bana göre, onun da tarihiyle alakalı değil, seçim kararının komple yanlış olduğunu düşünüyorum. Bence başkan böyle bir karar almamalıydı. İki sene sonrayı, yani en kötü sezon sonunu beklemeliydi.
Bu sezonun su, yani oynanacak sezonun.
En kötü oynanacak sezonun sonunu beklemeliydi. Hatta normal ta- kongre sürecini beklemeliydi. Ama o da bir yere kadar geldi tabii. O da belki sıkıldı, bunaldı. Madem bunu istiyorsunuz, biz de bunu önce Bankalar Birliği'nden çıkalım. Önce sezon ortasında, sezon başında böyle bir seçime gidip de planlamada eksiklik olmasın anlamında gerekeni yapalım. Kadromuzu kuralım. Sonra Eylül'de seçime gidelim olarak böyle bir karar aldı. Ama ben onu bile doğru bulmuyorum. Yani dokuz ay önce seçim yapılmış bir başkana da üç ay sonra seçim yapmak değil yani bu doğru bir şey değil. Ben iki yıl daha en azından normal olağanüstü, olağanüstü değil, normal genel kurula kadar, seçim sürecine kadar beklenmesi gerektiğini düşünüyordum.
Ama muhalefet de diyor ki Eylül ayındaki kongre bize manevra alanı bırakmaz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Muhalefet dediğin kim?
Yani baktığımızda aslında gerek sosyal medya adaylığını açıklayan zaten şu anda çok fazla isim yok.
Muhalefet dediğin kim abi? Muhalefet dediğin kim?
Daha çok sosyal medyada okuduğumuz yorumlar bunlar tabii.
Zaten sosyal medyayla bu işler böyle bu hale gelmedi mi?
Ama haklılık payı yok mu?
Nasıl haklılık payı var?
Bir başkan adayısın, kongreye giriyorsun ve kongrede seçildin diyelim. Eylül ayında o takımın başına geçiyorsun.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer başkan imzayla gönderilirse, Allah korusun, gelen adam da imzayla gider. Nasıl gelirsen öyle gidersin. Bunu unutma.
Evet, Başkan Ali Koç'un da normal kongreyle, olağan kongreyle geldiğini hatırlatalım.
E, tabii olağan kongreyle geldi. Olağan kongre iki sene sonra var. Beklenir. Fenerbahçe büyüklüğünden hiçbir şey kaybetmez. Siz değil misiniz her sıkıştığınızda Fenerbahçe büyüklüğüne, kupa büyüklüğüne, şampiyonluk büyüklüğü diye?
Buradan da Beşiktaş'a geçelim istiyorum kaptan. Beşiktaş'ta da aslında şampiyonluk yarışından zaten çok önce kopmuşlardı ancak onlar da Samsunspor'la Başakşehir'le bir Avrupa yarışı veriyorlar. Beşiktaş'ın son durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Beşiktaş Avrupa kupalarına giderse önümüzdeki seneyi kaybeder. Tıpkı yıllardır Fenerbahçe'nin kaybettiği gibi. Avrupa kupalarına giden takım seneyi kaybeder.
Yani şampiyon ol, o şampiyon, şampiyon olan takım mecbur gidiyor.
Üçüncü oldu. Hı hı. Üçüncü olduğu senaryoda sezonu daha geç açacak aslında. Bir avantajı olabilir.
Bak müsaade et, şampiyon olan hiç önemli değil. Avrupa kupalarına giden takım uzun yıllar şampiyon olmayıp da Avrupa kupalarına gidip hem şampiyonluğu hem de Avrupa kupalarını beraber götüren takım bir daha kolay kolay öyle şampiyon olamaz. Okan Buruk'un şampiyon olduğu ilk sene Galatasaray Avrupa'da yoktu.
Avrupa'da yoktu Galatasaray.
Sergen'in Beşiktaş'ta şampiyon olduğu ilk sene P A O elendi, ilk turda elendi geldi. Abdullah Avcı'nın Trabzon'la şampiyon olduğu sene ilk, ilk turda Roma'ya ya da iki tur elendi, geldi. Mustafa Denizli'nin ilk şampiyon olduğu sene Avrupa kupaları yoktu. Daum'un şampiyon olduğu ilk sene Avrupa kupaları yoktu. Yanılmıyorsam Ersun Yanal'ın ilk şampiyon olduğu sene Avrupa kupaları yoktu. Geçmiş geleceğin hanesidir. Beni dinleyin kardeşim siz ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Peki Solskjaer'i nasıl değerlendiriyorsun?
Seviyorum, beğeniyorum ama mevcut kadro Solskjaer'le de olmaz. Beşiktaş'ın ne yapıp yapıp tamam onlar da Bankalar Birliği'nden çıkacağız diyorlar. Emlak konuta mı TOKİ'ye mi bir şeyler vermişler, oradan para gelecek falan filan diyorlar ama e, hani camianda öyle bir sabrı var mı yok mu bilmem ama Beşiktaş Fikret Orman'ın yaptığını yapmadan Beşiktaş düzelmez. İki sene cefa sezonu yapacak.
Evet. İki takımla birlikte oynuyoruz yorumları çok fazla geliyor. Beşiktaş ve Trabzonspor'un bu yarışa dahil olmasında en az kaç sene görüyorsun?
Yani Beşiktaş'ın tabii dahil olması daha kolay olabilir ama Trabzonspor'un bu yarışa dahil olmasının yine bir uzun yıllar alacağını düşünüyorum.
Bu programda normalde Avrupa'yı çok konuşmuyoruz ama ilginç bir şey söyleyeceğim. Hollanda'daki şampiyonluk yarışını takip etmişsindir kaptan.
Evet.
Farioli'li Ajax P S V Eindhoven'a dokuz puandan şampiyonluğu verdi. Farioli şampiyonluğu ellerinden kaçırdı adeta.
Biliyorsun Farioli'nin kendi ayrıldığını söylediler ama bence gönderilmiş olabilir. beş hafta ön kala dokuz puan önde olan bir adam şampiyonluğu kaybediyorsa gönderilir abi. Bundan daha doğal bir şey olamaz.
Sergen Yalçın komik bir yorumda bulundu. Dedi ki kaleci antrenörü normal dedi.
Ya ben Türk antrenörlerinin daha yetenekli olduğunu ama onlardan eksiğimizin yabancı dil ve diplomasi dilini onlar gibi kullanamadığımızı düşünüyorum. O konuda Sergen'e hak veririm ama çalışarak da bir yere gelebiliyorsun yani. Hep, tamam bir yere kadar tesadüf de bir yerden sonra da işte bak Nice oldu, Karagümrük şey Ajax oldu. Zaten bundan sonra on yılı Türkiye'de garanti. Ee, ama kısmen katılıyorum yani doğru söylüyor. Yani onlar diplomasi dilini bizden daha iyi kullanıyorlar. İki dil bilmeleri, üç dil bilmeleri bizden daha avantajlı. Ama ben asla Farioli'nin falan Sergen'den daha iyi hoca olduğuna falan inanmıyorum.
Zaman zaman büyük takımlarla da adı anıldı aslında burada.
Oo, oh, oh, oh. Ben, ben sana söyleyeyim. Bizim antrenörlerimiz hakikaten iyi antrenörler ama dediğim gibi bizim de kendimize göre eksiklerimiz var.
O zaman bunun üzerinden şu soruyu da soracağım, programı kapatacağım. Farioli en çok Türkiye'deyken aslında savunmadan kısa paslarla çıktığı oyunla eleştiriliyordu. Orada kaptırdığı toplarla kalesinde goller de görüyordu. Sen de bir teknik adamsın kaptan. Bu modern futbolun bu durumuna ne diyorsun?
Şimdi oyun oyunculara göre değişir. Elindeki malzemeye göre oyun oynarsın. Elinde oyuncuya göre oyun oynarsın. İki tane küçük stoperle sadece tutan kaleciyle geriden çıkış yapamazsın. Onunla Nottingham Forest'un oyununu oynayabilirsin. Mesela bir savunma üçlüsü vardır, bir geçiş üçlüsü vardır. Üç tane küçük stoperle oynuyorsan savunma üçlüsü oynuyorsun demektir. Ama üç tane ayağı temiz topla oyuna giren bir tane sol ayaklı stoper, bir tane sağ bek formatlı stoper, bir de merkezde ön libero'da iyi oynayabilen, ayakları temiz Falco Götz gibi ya da e, yani Popescu gibi, Ronaldo gibi, Höck gibi adamlarla oynuyorsan bu hücum üçlüsü olur, geçiş üçlüsü olur. Yani oyunculara göre sistemler belirlenir. Bu oyuna gelince de işte Rijkaard Barcelona'da yaptığını Türkiye'de yapamadı. Bunları ben yıllardır söylüyorum. Guardiola da pekala yüz milyonluk, yüz elli milyon euroluk oyuncularla seksen milyonluk Guardiola yaptığını, yüz yirmi milyonluk Ederson'la yaptığını, yetmiş milyonluk Kevin De Bruyne'la yaptığını kimse kusura bakmasın. İşte ya da şöyle söyleyelim. Aragones, Xavi ile, Iniesta ile ve o bir tane siyahi bir önlü bir Senna ile yaptığını gelip de burada Josico ile, Maldonado'yla, Deniz Barış'la yapamadı. Del Bosque, McManaman'la, Figo'yla, Ronaldo'yla, Hierro'yla, Roberto Carlos'la, Salgado'yla, Makelele'yle yaptığını gelip burada Ali Güneş'le, Baki Mercimek'le yapamadı. Ne çıkıyor buradan? Futbol iyi oyuncuyla oynanır. Nokta.
Mourinho da belki bu yüzden Fenerbahçe'de yapamadı.
Ama Mourinho'nun kadrosu hiçbir zaman Aragones'in ve Del Bosque'nin kadrosu gibi kötü kadrolar olmadı. Rijkaard'ın kadrosu gibi kötü kadrolar olmadı. O Mourinho için bahane olamaz. Ben öyle kandıramaz.
Ağzına sağlık kaptan. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kaptan izleyicilerine de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın.